Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da, orta halli ekiplerinden Osasuna ile ligde kalma mücadelesi veren Almeria karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Osasuna, deplasman ekibi Almeria'yı ağırlıyor. Ev sahibi Osasuna iyi bir sezon geçirdi diyebilirim ve ligde kalma konusunda hiç zorlanmadı. Deplasman ekibi Almeria ise oldukça zayıf bir sezon geçiriyor ve ateş hattının hemen üstünde. Almeria için çok daha önemli bir maç olsa da, oyun olarak gerçekten bana hiç ümit vermiyorlar. Rahat bir şekilde sahada olacak ev sahibinin, taraftarının da desteğiyle galibiyete uzanması olası görünüyor. Vams, tahmin MS1 oran 1.85.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.